Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes AŞIK. Dostlar, lastik motorlu uçağımızın lastiğinin doğru kurulumunu bir önceki videoda bahsetmiştim. Lastiğimizin doğru kurulması, rodaj yapıp o rodajdan sonra yavaş yavaş turları attırıp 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 en sonunda yeterli sıkılığa ulaşınca yerine koyup takıp uçuşa hazır hale gelip uçurmaktı. Fakat ben bunu dedim ya, bir videoda deneyip sırada işte o video geldi ve bu işe yaramadı dostlar. Yani lastik şöyle, lastik işe yaramadı. Neden işe yaramadı bilmiyorum. Yeterince tur da attım. Lastiği de koparmadım. Yeteri kadar sıkılığa da ulaştı. Fakat uçağı uçurmaya, nasıl desem, RPM'i yetmedi. O yere yeterli hızı, yeterli şeyi yakalayamadı. Şimdi o denemelerim gelsin. Denemelerde de gördüğünüz gibi birinci denememde uçmuyor. İkinci denememde uçmuyor ve üçüncü denememde ne yazık ki uçmuyor dostlar. Peki ne yaptım? Yani bunun tabii ki bir önlemini almıştım. Lastik tekrar kopar diye. Hiç umudum yoktu. Kırtasiyeye gittim. Bir lastik istedim. Normal sıradan aynı kalınlıkta fakat boyu daha kısa bir lastik verdi. Ben de bir kutu o lastikten aldım. Yani lastiğe hiç umudum yoktu olup olmayacağı konusunda. Fakat mecburiye dedim. Hani en azından bir deneyeyim, zaten uçmadı. Hani belki olur dedim. Ve oldu. Oldu, çok güzel bir uçma elde ettim. Havada bir tur attı ve çok güzel bir iniş yaptı. Ertesi gün oldu dostlar. Ertesi günde uçağımı tekrar denemek istedim. Ne yazık ki aynı sonucu elde edemedim. İkinci bir deneme yapayım dedim. Belki doğru atamadığımı düşündüm. İlk denememde doğru atamadığımı düşündüm ve ikinci bir deneme yaptım. Yine sonuç aynı oldu. Yine böyle bir sola falan çekti kanadı. Sol kanat aşağıya bakar şekilde böyle uçtu. Bir sorun olduğunu anladım. Çünkü bu normal bir uçma değildi. Hiç böyle bir şey başıma daha önce gelmemişti bu uçakta. Uçağı inceledim vesaire. Bir çatlak olduğunu, yön dümeninde bir çatlak olduğunun farkına vardım. Yön dümenindeki çatlağı giderdim. Kırığı giderdim, yapıştırdım. Onun dışında bir deneme daha, birkaç deneme daha yaptım. Bu birkaç denemede de başarıya ulaştım diyebilirim. Bu videonun konusu şu olsun: doğru lastik seçimi de önemli. Uçuramayan arkadaşlarım için lastiği değiştirmeyi deneyebilirler. Ben böyle ilginç bir şey tecrübe ettim. Lastiği değiştirdim. Hiçbir özelliği yok lastiğin. Tamamen kırtasiyeden alınma bir lastik. Fakat çok güzel bir sonuç elde ettik. Orijinal lastiğinin yanında böyle bir lastik kullanıp orijinal lastikten daha iyi bir sonuç elde ettim. İlginç. Uçağım da şöyle duruyor.
Şöyle dostlar, içeride var. Şimdi birkaç tur sarayım. Zaten daha önce uçuş yapmış insanlar ne demek istediğimi şu denemeden anlarlar. Yani gayet rüzgar üretme konusunda vesaire iyi. Onun yanı sıra model gayet güzel uçtu. Biraz daha kurayım. Biraz daha kurayım. Şimdi bir torklu, yani deviri arttı. Daha iyi, fakat şu sorun var. Bir anda gittiği için havada kalma süresi ne yazık ki az oluyor. Yani turu arttırabilirim. Bu arada dostlar bunda da rodaj yapabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim çıkarsa. Gayet güzel biçimde. Bir lastiğimi bu şekilde bağladım. Diğer lastiğim dümdüz tek kat oldu. Gayet güzel bir biçimde iyi sonuçlar elde ettiğimi düşünüyorum. Gayet de güzel oldu. Yani uçuramayan arkadaşlarım illaki modelin içinde çıkan, kitin içinde çıkan lastiği kullanmak zorunda değilsiniz diyebilirim. Yani artık modelin içinden çıkan lastiği kullandım ve iyi bir sonuç elde edemedim. Lastiği değiştirmek işe yaradı. Yani belki sizde de işe yarayabilir. Ki ben sonrasında araştırdım. Bazı insanlar ileri seviye, hani artık nasıl desem yarı profesyonel ve profesyonelliğe ulaştığınızda lastiği değiştirebilirsiniz. Lastiği daha iyi sonuç elde etmek için değiştirebilirsiniz diye açıklamada bulunmuş. Yani şu an ters bir şey söylediğimi de düşünmüyorum aslında. Gayet insanların yaptığı bir şey. Yanlış, yani şöyle aslında ters demekten kastım şu. Yanlış yönlendirmiş olmayayım ama ben iyi bir sonuç elde ettiğim için pek yanlış yönlendireceğimi de düşünmüyorum. Bence uçmuyorsa modeliniz lastiği değiştirebilirsiniz. O lastiğin özelliği ne vesaire hiçbir fikrim yok. Sanırım daha uzun süre havada kalması için üretilmiş bir lastik. Fakat kalkışta pek iyi destek olmadı. Yani yeterli bulamadım. Onun dışında doğru kurmuyor muyum? Yeterince yani gerip 1,5 katı lastiği rodaj yapıp başlıyorum kurmaya, başlıyorum kurmaya. Yani bayağı bir tur attırdım. 300 vesaire. Yani belki 700'de mi etkili oluyor? Hiçbir fikrim yok ama ben iyi bir şey sonuç elde edemedim. Tabii bu benim bilgisizliğim de olabilir. Ama normal bir lastikte de aynı sonucu elde edince böyle bir tecrübem olduğunu paylaşmak istedim. Yani lastiği değiştirip başarıya ulaşabilirsiniz. Bu videoda eklemek istediklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın dostlar.